Avrupa Futbol Şampiyonası'nda saha içinde birbirinden güzel görüntüler ve şık goller görülüyor. Saha dışında ise farklı ülkelerden taraftarların taşlı sopalı çatışmaları durmak bilmiyor. İngiltere beraberliğinin ardından alınan Slovakya yenilgisiyle Ruslarda gerilim daha da arttı. Maç sonrasında bir grup İngiliz ve Rus taraftarın karşı karşıya gelmesiyle tansiyon en üst seviyeye ulaştı.
Были деморализованы, но потом, когда она чуть не
Rusya maçta iki sıfır mağlup duruma düştüğünde taraftarlar büyük moral bozukluğu yaşadı.
строились и разозлились,
Daha sonra bir gol bulup sonlara doğru beraberliği kaçırınca bu moral bozukluğu öfkeye döndü.
англо-валийская команда.
İngiliz ve Galli taraftarların içinde bu öfkenin karşılığını bulmak mümkün. Her an Marsilya'nın rövanşı başlayabilir. Ortam patlamaya hazır ve şimdiden bazı çatışma sesleri geliyor.
И эта ситуация взрывоопасная, мы уже слышали о некоторых столкновениях.
Rus taraftarların karşısına çıkan iki yüz İngiliz holiganı polis müdahale ederek dağıttı ve Marsilya'daki benzeri çatışmaların önüne geçmeye çalıştı. Ancak dağılan gruplarsa ara sokaklarda yeniden çatışma fırsatı aradı. İngiltere'nin ikinci maçını Lille komşu şehir Lens'ta oynayacak olması da iki taraftar grubunun kolayca karşı karşıya gelmesine imkan tanıyor.